Yüksek ateşte beslenmeyi de dilerseniz konuşalım.
Protein yıkımı oluyor.
Evet.
Onun için proteinden zengin gıda ile beslenmesi lazım.
Hmm.
Proteinden zengin gıda en basit nedir? Yüksek ateş demişken, beslenme derken şimdi yeni bir moda var. Ateşi yükseldi, götürdüm serum taktırdım, ateşi düştü.
Hmm.
Hayır, serum asla. Ateş olarak en korktuğumuz aşı meningokok aşıları. Yani benim ebeveynlerimden ricam aynı body'yi kullansınlar, aynı tulumu yıkayıp yıkayıp kullansınlar. Bebeklerine çeşitli başka bir şey alacağına oyuncak almasınlar ama menenjit aşısını mutlaka yaptırsınlar.
Menenjit aşısı. Peki ebeveynler çocuklarla ilgili o kırmızı alarmı, şurup verme ya da doktora götürme ihtiyacı için nasıl bir izleme yapmalı çocuk üzerinde ve hangi noktada doktora gitmeli ya da şurup vermeli?
Annelerin tarifi yine çok hoşuma giden bir tarif. Bu sahne balığı gibi bak- bakmaya başladı doktor hanım deyip <laughs> anne onu hissediyor. Ya anne çocuğunu bana getiriyorsa mutlaka o çocuk hastadır zaten.
Evet, evet. Evet.
Hissettiği anda doktora götürülmeli ama ateş için bir yirmi dört saat bir çocuğa izin ver.
Şimdi hocam dediniz ki ateşli havale ile ilgili sonrasına dair hasar bırakmaz. Bu çok iç rahatlatıcı bir e, haber bizim için. Fakat yüksek ateş ve bazı ateş düşürücü şuruplardan sonra zaman zaman halüsinasyonlar görüyor çocuklar. Doğru mu e, gözlemledim? Kendi çocuğumda gözlemlediğim bir şeyi soracağım.
Şimdi e, yok e, bu doğru ama şurup verdikten sonra değil.
Heh. Değil, ateşle ilgili.
Ateş yüksekken, özellikle de yüksek ateşte, yani otuz dokuz üstü olanlarda, şimdi dedim ki vücudun oksijen ihtiyacı artıyor, çocuk hızlı nefes alıyor ve bir protein yıkımı oluyor.
Hı. Evet.
Yani vücutta protein yıkımı olduğu için o sırada bir de e, ateş hipotalamik bir reaksiyondur.
Hmm.
Yani beynimizin hipotalamus bölgesinin çocuk gerçekten halüsinasyon görüyor. İşte duvarda karıncalar e, yürüyor.
Evet.
Mesela benim oğlum da şey demişti. Anne yılanlar var yatakta, bir sürü yılan var yatakta, bir sürü yılan var. Ben onda çok paniklemiştim çünkü e, çocuk istismarında yılan simgesini söyler çocuk. Ve o gece hiç uyuyamadım Bengü, anne yatağımda yılan var dedi. Aslında ateş halüsinasyonuydu, onu biliyorum ama şimdi bu yılan kelimesi çocuk istismarına girdiği için, benim çocuğum da okula gittiği için, ay ben ne paniklemiştim. Sabah böyle yedi buçukta gidip çocuk psikiyatristinde e, Mine ablanın kapısında beklemiştim. Meğerse neymiş? Bahçede oynamışlar, topraktan solucan çıkarmış, onu gece rüyasında görmüş.
Solucan mı görmüş? <laughs>
İşte bu tarz şeyler e, çok Ebeveyni panikletiyor. Gerçekten bu halüsinasyonlar oluyor. Şurup konusunda da ateşle ilgisi yok.
Hı hı.
Bazı antihistaminikler, antialerjik ilaçlar halüsinasyona neden oluyor.
Hımm.
Delirium dediğimiz işte beyinsel bir aktiviteyi etkileyip çocuk orada da rüyalar görüyor.
Hımm.
Şurup olarak cevabında o antihistaminiklerdir, antialerjiktir.
Onlarla ilgili, tamam.
Yüksek ateşte de bu otuz dokuz buçuk kırk derecelerde evet çocuk halüsinasyon görür.
Görebiliyor. Demek ki çocuğa dair panik için biz kendimizi yalnız hissetmemeliyiz. Çocuk doktorları da panik olabiliyor. Bu söylediğiniz bir anlamda rahatlattı beni.
<laughs> Evet, aa, oluyor evet. Aa, şimdi şöyle, e, tavanda karınca var <laughs> deseydi o kadar çok değil ama öbürü hani su, e, yılan bulgusu öyle bir şey çağrıştırdığı için çok bilmek de kötü.
Evet ama Hımm. Evet.
<laughs>
<chuckles> Şimdi hocam yüksek ateşte beslenmeyi de dilerseniz konuşalım. Yine çocukların iştahsızlığı söz konusu oluyor mu yüksek ateşte? Onları nasıl beslemek lazım?
Şimdi yüksek ateş, ha, yüksek ateş demişken beslenme derken şimdi yeni bir moda var. Ateşi yükseldi, götürdüm serum taktırdım, ateşi düştü.
Hımm.
Hayır, serum asla. Hocalar diyor ki bakın serum ateşi kısa süreli vücut sulandığı için düşürür.
Hı hı.
Ateş düşürmek için seruma konulan parasetamolü kullanmayın. Hani ağızdan verin.
Hımm.
Sırf çocuğumun ateşi yüksek diye serum taktırmayın. Bu da yeni bir moda oldu. Hemen hastaneye götürdüm, bir serum taktırdım. E, hani büyüklerde de şimdi var ya, hemen gittim işte bir serum taktırdım, rahatladım.
Evet, evet. Evet.
O an rahatlıyorsun. Ama sonrası yine geliyor.
Hımm.
Yüksek ateşteki beslenmede dedik ki vücudun oksijene ihtiyacı artıyor ve de protein yıkımı oluyor.
Evet.
Onun için proteinden zengin gıda ile beslenmesi lazım.
Hımm.
Proteinden zengin gıda en basit nedir? Tavuk suyuna çorba. Bence işte o tavuk etini de rondodan iyice geçirsinler. İçine de bol limon koyup e, tavuk suyuna çorba, ayran, e, sıvı ayran, yoğurt çorbası genellikle protein yıkımı olduğu için proteinli gıdalar beslenmelere önem veriyoruz.
Hı hı. Beslenmeleri önemli. Şimdi aşı sizin en çok dikkat ettiğiniz konulardan biri. Bunu hep söylüyoruz. Aşı sonrası çocuklar ateşlenebiliyor.
Evet.
Aşı ateşinin ö-, e, özel bir dönemi, bir derecesi var mı? Ebeveyn bunu nasıl takip edebilir?
Bundan yıllar önce boğmaca aşısında selüler e, boğmaca dediğimiz bir aşı vardı ve gerçekten havale yapıyordu. Yani o boğmaca aşısının yan etkisiyle çocuk havale geçirebiliyordu.
Hımm.
Yani küçük bebekler, iki aylık bebekte, dört aylık bebekte, altı aylık bebekte. Sonra bunun böyle olduğunu öğrenince teknolojik olarak aselüler tip boğmaca, aselüler pertussis'i ürettiler. Ve bunda artık şey olmadı. Çocuklar havale geçirmiyor. Ama aşılar ateş yapar mı? Yapar. Niçin yapar aşılar ateş? Çünkü biz aşıyla çocuğun vücuduna mikrop veriyoruz. Yani basitleştirilmiş, inaktive mikroplar veriyoruz.
Hı hı.
Şimdi bir aktif e, canlı aşılar var, bir atüne aşı dediğimiz hani e, sadeleştirilmiş mikrop, halk diliyle söylemek istiyorum.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Sadeleştirilmiş mikrop veriyoruz. E, Bengü'ye ben aşıyı yaptım. Bengü bu mikropla daha önce karşılaşmadı. Tabii ki vücut bir reaksiyon verecek. Yani ateş de sonuçta e, bir savaş cevabıdır.
Hı hı.
Asıl ateşin yükselmesi vücutta bir savaş var. Yani interlökinler devreye giriyor. Diyor ki vücuduma giren yabancı mikrop için ben savaşıyorum. Şimdi aşı ateşleri genellikle ikinci dozlardan sonra daha çok olur. Yani ilk dozda mesela iki aylık bir bebekte verem aşısını yaptırdın, pneumokok aşısını yaptırdın, karma aşıyı yaptırdın, difteri, boğmaca, tetanozu, orada ateş olmayabilir.
Hımm.
Ama dört aylıkken ikinci dozunu, rapel dozunu, hatırlatma dozunu yaptırdığında ateş daha çok olabilir.
Ateş
Neden? Çünkü e, vücut daha önce bu mikropla karşılaştı. Bunlara karşı bir antikor geliştirdi. Sonra ikinci dozu olunca vücut bunu tanıdığı için, vücutta da antikorlar olduğu için şemsiyeler birden açılıp ateş yükselebiliyor.
açılıyor. Hı hı.
Şimdi bizim son dönemde ateş olarak en korktuğumuz aşı meningokok aşıları. Yani meningokok aşılarından A C W Y tipi var.
Hımm.
Bir de B tipi var. B tipi olan menenjit aşısı çok yüksek ateş yapıyor. Şimdi bunun için biz ne yapıyoruz? Önlem alıyoruz. Bakın bunu karma aşılar için demiyorum. Karma aşılar yapıldı.
Hı hı.
dört beş saat geçti. Anne gözlemledi. Diyelim ki hafif ateş yükseliyor. Hemen asetaminofen yani parasetamol verebilir.
Hı hı.
Mesela at, e, aşı ateşinde parasetamol verelim. İbuprofen vermemize gerek yok. Ama meningokok aşıları kesin ateş yapıyor. Çünkü çok ağır, çok agresif bir hastalık. Meningokok nedir? Vücuda girer, altı saat sonra kanamadan çocuğu kaybedersiniz. Veya kanamadan işte ya kol kesilir, bir uzuv kaybı olur. Çünkü tamamen vücutta kanama yapıyor. İç kanama yapıyor ve o döküntüler, vücuttaki döküntüler, morarmalar da o iç kanamanın e, cilt yüzeyine yansıması. Bu nedenden dolayı Mutlaka ve mutlaka e, B tipi menenjit ateş yapıyor. Ne yapıyoruz?
Hı hı.
Anneye diyoruz ki yarım saat önce, kırk dakika önce Calpol. Mesela ben kendi kliniğimde yapacağım. Hasta geldiğinde hani konuşuyoruz, soru soruluyor ya.
O sırada veriyorsunuz şurubu çocuğa.
O sırada hemen ben e, parasetamolü veriyorum.
Evet.
Verdikten sonra bekliyoruz, süre geçtikten sonra ondan sonra da diyoruz ki dört ila altı saat arayla tekrar ver. İlk günü öyle atlatırsak zaten hiçbirinin ateşi olmuyor.
Hı hı.
Şimdi meningokok çok önemli.
Evet.
Meningokok aşımız özellikle de yanlış anlaşılmasın, en tehlikelisi, en çok kaybettiğimiz bebekler. sıfır on aylık bebekler.
Hı hı.
Şimdi bazen anneler diyor ki dur ilk altı aylık aşımız bitsin de ondan sonra meningokok aşısını yaptıralım. Hayır, biz rica ediyoruz çocuk doktorları ikinci ay karma aşınızı olur olmaz on beş gün sonra veya bir ay sonra, yani iki buçuk üç aylıkken mutlaka her iki menenjiti de olmanız lazım. Şimdi ebeveynlerde öyle bir kavram kargaşası da var.
Hı hı.
Diyor ki hangisini olayım, hangisi tehlikeli? İkisi de tehlikeli. Yani son veriler, mesela son tartışmalarda Türkiye'de W Y grubu çok görüldü.
Hı hı.
Bir bakıyorsun C W tipi görülüyor ama son zamanlarda W tipi görüldü. B tipi de görüldü. Hatta kaybettiğimiz çocuklar oldu. Bu e, güncel haberlerde de çıktı. Menenjit aşısını şu anda e, maalesef ulusal aşı takvimimizde aile sağlık hekimleri ücretsiz yaptırmıyor ama benim ebeveynlerimden ricam aynı body'yi kullansınlar, aynı tulumu yıkayıp yıkayıp kullansınlar, bebeklerine çeşitli başka bir şey alacağına oyuncak almasınlar ama menenjit aşısını mutlaka yaptırsınlar.
Çok önemli. Menenjit aşısı. Bakın çok önemli bir şey söylüyor Zermine Hocam. Gerçekten yeni ayağının tozuyla aslında yeni kongreden de geldi. Bilgiler son derece güncel onda her daim her konuyla ilgili. Lütfen menenjit aşılarını çocuklarınıza yaptırın diyor. Aman dikkat. Şimdi hocam şunu da sormak isterim. Aşı yaptırırken bazen çocuklar gribal bir, bir takım şeyler yaşıyor olabilirler. Bunun kontrolü, üzerine aşının olması, bazı aşılar için ateş uyarısı da yaptınız. Orada nelere dikkat etmek gerekir?
Ya e, şimdi bir kere aslında teorik olarak aşı yapılmadan önce çocuk muayene edilmeli.
Hı hı.
Çok hafif bir burun tıkanıklığı var, basit bir burun tıkanıklığı var veya alerjik saydam bir akıntısı var.
Hı hı.
Şimdi buna doktor karar vermeli. Hani bu hastalık alerjik mi yoksa bu çocuk ağır hasta mı? Şimdi atıyorum çocukta bir A grubu beta hemolitik streptokok var.
Zaten boğazını şişiriyor. Zaten karın ağrısı yapacak. Zaten ateş yapacak. Sen onun boğazına bakıp streptokoku atlayıp aşı yaparsan, aşı demin konuştuk zaten, dedik ki vücuda bir mikrop veriyorsun. Sen ikincil bir mikrop veriyorsun. Bence bilmiyorum, aile sağlık merkezlerinde mutlaka bakılıyordur da aşı olmadan önce e, mutlaka yapılmalıdır. Mesela bu günümüz ekonomik koşullarından dolayı da hocam biz sadece aşı için geldik bakmasanız da olur dediklerinde tamam siz sadece aşı için geldiniz anladım ama bakmam lazım.
Evet.
Mutlaka kulağına boğazına bakıyorum.
Siz bakmadan gönderir misiniz? Mümkün değil.
Ondan sonra aşısını yapıyorum.
Evet.
Bakılmalı. Hastayken, ateş, çocuk ateşliyken aşı yapılmaz.
Çok önemli.
Beklenir.
Evet.
Bakın şunu da söyleyeyim. Aşılama geç kaldık diyelim. Bir ay geçti, iki ay. Bütün aşılar, enfeksiyon hocalarımız özellikle belirtiyorlar. Aşılara her zaman kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Hı hı.
Baştan başlamaya gerek yok.
Hı hı.
Diyelim ki anne karma aşıyı yaptırdı. Şanssızlık oldu. Çocuk R S V oldu, iki aylık bebek. Hastanede yattı on beş yirmi gün. E bekleyeceğiz tabii. Dördüncü ay aşısını kaçırdık. Olsun, o aşıyı beşinci ayda yaparız. Altıncı ayda yaparız.
Hı hı.
Altıncı ayki aşıyı da daha sonra yaparız. Yani aşıyı kaldığımız yerden hep yapabiliriz. Bizim göçmen misafirlerimiz var biliyorsunuz, işte Suriye'den, işte bir sürü Afganlı çocuklar, bunlarda hiç aşı yok.
Evet, evet. Hı hı.
Mesela karşımıza geliyor bir çocuk altı yaşında sıfır aşıyla, biz baştan onları aşılayabiliyoruz.
Aşı. Hmm, kaldığımız yerden hastalıklar engel değil, kaldığımız yerden aşıya devam edeceğiz.
Yerden.
Hocam şimdi dediniz ki at-, yüksek ateş için otuz yedi virgül yedi ile beraber aslında yüksek ateşten söz ediyoruz. Peki ebeveynler çocuklarla ilgili o kırmızı alarmı, şurup verme ya da doktora götürme ihtiyacı için nasıl bir izleme yapmalı çocuk üzerinde ve hangi noktada doktora gitmeli ya da şurup vermeli?
Şimdi şurubum otuz sekizde verin. otuz sekiz derecede.
Şurup otuz sekiz derecede.
Yani otuz yedi buçuksa bekle.
Evet.
Bekle bakalım yükselecek mi yoksa. Mesela dün bir anne bana dedi ki otuz yedi buçuğa kadar e, yükseldi. Sizin dediğiniz gibi bekledim, sonra kendiliğinden düştü dedi.
Evet.
Şurup vermedim. otuz sekizde bir kere şurubu ver. Ateş yirmi dört saatse, yani yirmi dört saat benim yirmi dört saatim Zermine'nin.
Hı hı.
Ben günün değil. Çünkü pazartesi ateşi çıktı üçte, Salı günü üçe kadar yirmi dört saattir. Ama anneye göre pazartesi ateşi çıktı, salı günü bana geldi, iki gündür ateşi var diyor. Hayır, biz ateşi yirmi dört kırk sekiz diye, e, sayacağız.
Hı hı.
Pazartesi sabah onda ateşi çıktı. Salı sabahı on, yirmi dört saattir. Bir kere yirmi dört saat bir an-, anne bekleyecek.
Evet.
Bakalım ateş devam edecek mi? otuz altıncı saatte devam ediyorsa o zaman çocuk eğer halsizse, bitkinse, hani şey, a-, annelerin tarifi yine çok hoşuma giden bir tarif.
Hı hı.
Busane balığı gibi bak-, bakmaya başladı doktor hanım deyip, e, getiriyorlar. Şimdi böyle hani anne onu hissediyor. Ya anne çocuğunu bana getiriyorsa mutlaka o çocuk hastadır zaten.
Evet, evet. Evet.
Hissettiği anda doktora götürülmeli. Ama ateş için bir yirmi dört saat bir çocuğa izin ver.
Hımm.
Hani ateş devam edecek mi, etmeyecek mi?
İzleyeceğiz orada.
Çünkü diş çıkarmalarda da özellikle azı dişlerimizde, işte bu köpek dişleri dediğimizde onda da ateş oluyor. Ama onlarda hep bir günlük ateş oluyor.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
İlminizle, bilginizle, özellikle anneleri çok telaşlandıran böylesine ağır bir konuyu öylesine hafiflettiniz ki çok teşekkür ediyorum size.
Ben çok teşekkür ediyorum çünkü bu çok önemli bir konu.
Evet.
Hani gerçekten, e, dediğim gibi çok, e, detaylı doktora ulaşamayanlar için çok önemli bir konuydu.
Çok önemli bilgiler verdiniz.
Ben çok teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Efendim bir teşekkür de sadece kendi öğrencilerinin değil, dünyadaki tüm çocukların bilişsel, fizyolojik ve elbette psikolojik gelişimini önemseyen YÖM okullarına sizlere de çok teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Çocuk sağlığına ilişkin pek çok başlığı konuşmaya devam edeceğiz sevgili Zermine Hocam'la. Bizi izlemeye devam edin. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.